Biz sorgu odasını çekiyoruz. Sorgu odası çekilirken 30. dakikada kestik. Tekrar kayda girdik ya. Ertem abi bana işareti çaktı. Andan itibaren ben Anıl'a mesaj yazıyorum. Ondan sonra içeri girdiğimiz andan itibaren ilk replik kapıya vurdunuz. Dan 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 vuruyorsunuz. Abi kesmemiz lazım. Değişik bir durum var diyeceğim ben.
Merve.
Önce Merve girecek. Dosyayı gösterecek. Çok özür dilerim, bir çekimdeydiniz galiba. Gün boyunca sizi araştırdık. Akşam 9'da ofise geldiğinizi öğrendiğimiz için emniyetten özel bir bilgi geldi. Gece gelmeniz gerekti.
Kağıdımız buyurun.
Öncelikle çok özür dilerim. İşte kağıdımız dedi.
Arama emrimiz.
Kağıdı aldı.
Biz bir onu okuyacağız.
Arama emri yok arkadaşlar.
Bak biz bir onu okuyacağız. Yani çok yavaş yavaş işleyelim. Bir inceleyelim.
Arama emri yok. Yılmaz Morgül'ü tanımıyoruz hikayesini yapıyoruz. Arama emri hikayesini yapmıyoruz. Bilginiz olsun. Altını çiziyorum.
Beni hiçbir güç o koltuktan buraya geçiremezdi. Bir tek kişi hariç, Yılmaz Morgül.
Biliyorsun koltuklar çok gelip geçici. Mühim olan Allah'ın koltuğunda güzel bir kul olup ona iman edebilmek.
Bülent Ersoy mu, Zeki Müren mi?
Zeki Müren. Ama Bülent Ersoy'u da çok seviyorum Ertem Şener.
Ama çok küsüp darılıyor, barışıyorsun.
Küsüp darılma değil ki. Bu onun ruhu.
Seni kıskanıyor mu? Kıskanıyor mu seni?
Bu onun ruhuyla bana yaşattıkları. Benim ona karşı bir saygısızlığım olmadı ki hayatım boyunca.
Kırgın mısın?
Tabii bir tarafım hep kırgın. Beni çok ateşli kuyulara atmaya çalıştılar. Kadın erkek. Bırakın ben yeni bir stardım. Bana selam vermemeyi kabul ederim. Ama yanımda Türk musikisinin ekolü Müzeyyen Senar'a, hocam Ferhat Tunceli'ye bile bir hoş geldin demediniz. Müzeyyen Senar, seyirciye borcum var. Bir şarkı da olsa onları okuyacağım dedi. Ama Emel Sayın hanımefendi onu sahneye davet etmedi.
Çok güzel.
Ne oluyor ya? Abi kayıttayız.
Böyle emri vaki.
Yukarıda kimse yok mu? Bu kapıyı kim açıyor?
Gayrettepe Sivil Polis Amiri Gökçe Kaya.
Memnun oldum Gökçe Bey.
Daha önce beni bir ekipte de gördünüz. Çok iddialıyımdır.
Gayrettepe İlçe Emniyet Müdürlüğü Başkomiser Anıl Kurtuluş.
Giymesene giymene bekliyorum polis.
Az sonra çok güzel şeyler olacak.
Ay bir çıkar, merak
Şirketteyiz.
Abi kayıttayız.
Kapıyı açalım.
Kim o Oğuzhan, baksana bir ya.
Abi ışığı bir açabilir misin?
Abi kameradan görmüyor musunuz ya? Böyle emri vaki.
Yukarıda kimse yok mu? Bu kapıyı kim açıyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi polis geldi.
Polis. Ha, sivil polis.
Merhaba, iyi geceler.
Merhaba.
Işıkları Işıkları açalım.
Allah Allah. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ertem.
Merhaba.
Hakkımızda bir icra kararı var. İsterseniz detaylı bakabilirsiniz.
Gecenin bu saatinde.
Evet, bir haftadır geliyoruz. Yoksunuz. O yüzden bu saatte geldik. Detaylı bakabilirsiniz. Evet, icra avukatıyım ben. Simge
Gece ne oldu? Savcılık kararı mı?
Evet, savcılık kararı var. Zabıt yapacağız.
Lütfen bir sakin olalım. Prosedür gereği biz de görevimizi yapıyoruz.
Evet, zabıt tutacağız zaten.
Bir sorun yok. İnceleyin kağıdı.
Gecenin bu saati.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir haftadır geliyorsunuz hani.
Evet, yoksunuz. Bir ihbar
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz alacaklı gibi böyle tam polissiniz. Bir dışarıda o zaman halledelim. Hani
İkincisi bir haftadır geliyorsunuz. Bir haftadır gündüz burası açık bir yer.
Geliyoruz ve sizi bulamıyoruz. O yüzden ihbar aldık. Şu an zabıt tutmak zorundayız.
Tabii yapın.
Kaydedebilirsiniz.
Hayır, niye kayıttan çıkıyorsunuz ki zaten?
Şey var. Sayın savcı gece mi şey verdi?
Bu lamba, masa.
Ne yapıyoruz burada?
Memur Bey,
Oyun oynuyoruz, kumar oynuyoruz. Şu anda kumar oynuyoruz yani. Ne yapabiliriz?
Tanıyoruz, zorluk çıkarmayın.
Tam bizi tanıyorsunuz. Benden daha çok Yılmaz Bey'i tanıyorsunuz yani. Yılmaz Morgül. Bir şey söyle.
Ben Yılmaz Bey'i falan tanımıyorum.
Ne demek Yılmaz Bey'i tanımıyorum?
Yani, Ertem Bey,
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Yani benden kimliğimi istersiniz.
Bir şey Olay icra mı?
Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir rezillik var mı?
Beyefendi isminiz nedir?
Sen benim ismimi bırakın memur bey. Olay icra mı?
Evet, icra.
Tamam, icra.
Şuna bir bakabilir
Tutacağız. Burada kimse
Bir bakabilir miyim?
Beyefendi, zabıt tutarken görevinizi yapma bilincinde olunuz ve insanlara hakaret vuku eden kelimeler kullanmayınız. Biliyor musunuz?
Beyefendi, biz her şeyi
O zaman ben de size şunu söyleyeyim, siz de şunu bilin.
Beyefendi Yılmaz Bey.
17 yıldır Türk Polis Teşkilatı ile çalışıyorum. Bir.
Şaka gibi.
Beyefendi, lütfen
Türk Polis Teşkilatı'nın şeyi, bakın az önce size ne söyledim Ertem Bey?
İşte benim,
Hayır, hayır. Az önce size ne söyledim?
Ekip çağıracağım.
Türkiye'de çalıştığım 228 Sağlık Sosyal Yardım Vakıflarından biri de kim dedim? Türk Polis Teşkilatı, Şehit Polis Aileleri Vakfı ve Dernekleri dedim.
Gerçekten
Beyefendi,
Beyefendi bir dakika. Siz vakfınızı ve derneğinizi tanımıyorsanız, derneğinizde vakfınızda çalışan sanatçıları tanımıyorsanız o zaman ben utanıyorum.
Dinler misiniz?
Bir şey söyleyeyim.
Beyefendi biz görevimizi yapıyoruz. Kimseyi tanımak zorunda değiliz.
Tanımak zorunda değiliz.
Hayır, vakfınızdan ve derneğinizden dolayı tanımak zorundasınız.
Ben sizi tanımak zorunda değilim diyor. Şaka mısınız siz ya?
Memur Bey bir dakika.
Bir dakika.
Bu şey.
Sizin şehitleriniz için bu ülkede konserler veren Yılmaz Morgül 17 yıldır.
Ben çekiyorum. Ben çekiyorum bir dakika.
Beyefendi söylüyorum.
Görevimize mani
Memur Bey
Hayır.
Bir dakika ben çekiyorum.
Öyle mi? Nasıl oluyor o iş?
Tam benim icra benim icra.
Hangi davranışla oldu?
Ertem Bey'i götürme kararı niye var?
Burada Ertem Abi beni götürme kararı ne var?
Konuşturmuyorsunuz bile. Yani biz de görev yapıyoruz.
Evet.
Konuş konuş sen.
İcra görevi değil mi?
Siz konuşun konuşun. Siz konuşun.
Bir şey soracağım.
İcra görevi.
İcra var da götürme kararı niye var?
Siz konuşun. Konuş.
Evet, arama kararı var. Nöbetçi savcımız şu anda
Tam ifadeye gelmedik.
Savcı kim?
Hayır, ifadeye gelmedik.
Nöbetçi savcının ismini alalım.
Biz ifadeye gitmedik. Biz gitmedik ifadeye. Biz savcıyı da tanıyoruz.
Şu anda biz de gelmek zorunda.
Sayın savcımı tanıyoruz.
Tamam.
Kusura bakmayın.
Abi şey yapacağız. Abi tamam. Yani biz gitmedik.
Savcımızın
Bilerek gitmedik. Şey çıkardık.
Ertem Bey, ne olur ses yükseltmeyelim.
Tamam bir saniye. Bir dakika durur musunuz? Tamam abi seni şeye gideceğiz hemen avukatı arayalım.
Biz görevimizi yapıyoruz.
Senin ifade vermen Abi ifade vermen şart.
Ya Ya bir şey söyleyeceğim sana. Böyle bir rezillik var mı? Ben Türkiye'nin en büyük sanatçılarından bir tanesiyle oturmuşum.
Estağfurullah.
Sorgu odası yapıyorum.
Ben Allah kuluyum.
Program yapıyorum.
Ertem
Sen
Ertem Bey
abi.
bana programın adına ne karışabilirsin ki? Yani tamam, saygı duyuyorum bakın.
Ertem abi.
Şuradaki bayrağa ve isme, polis ismine,
Ertem abi. Abi.
O kadar.
Abi bir şey söyleyeceğim.
polise saygı duyuyorum.
Abi beni lütfen bir dinle.
Size değil. Yaptığınız ayıp şu anda.
lütfen temas da yapmayalım.
Abi lütfen beni bir dinle.
Lütfen temas da yapmayalım. Lütfen zorluk da çıkartmayalım.
Ben temas yapmıyorum.
Biz bak biz sonra abi
Temas yok, öyle bir şey
Zaten
Ertem abi,
yok.
böyle bir
Ama siz saygısızlığı sanatçımıza yapıyorsunuz.
memur bey bir dakika bir durun ya. Tamam abi bir şey söyleyeceğim. Biz gerekene
ben sanatçı manatçı tanımıyorum ve
De, tanımıyorum diyor. Böyle bir şey var mı ya?
Yılmaz Bey beni
Bu nasıl bir dakika, bu nasıl bir hitap şekli ya?
saygısızlık da yapmadım.
abi bir şey söyleyeceğim.
Sanatçı falan tanımıyorum diyor ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Türk polisi hiç kimseye bu şekilde hakaret edemez.
Gayrettepe'ye
Vatandaşına bu şekilde konuşamaz.
sorgu gidelim.
Bir şey soracağım.
17 yıldır teşkilatın içindeyim.
Ben Yılmaz Bey, ben size
Benim ailemde emniyet müdürleri var.
Bir şey soracağım.
Polis memurları var.
olabilir. Ben size bir hakaret etmedim, kusura bakmayın.
Siz şimdi zabıt tutulurken burada
Ettiniz.
Ne dedim?
Ertem Bey'i almaya mı geldiniz?
Ve bunun karşılığını ödeyeceksiniz.
Böyle bir rezillik yok ya.
Beyefendi
Bir saniye beyefendi.
Böyle bir rezillik yok ya.
de bizle gelecek.
Buradaki her
Bana sakın dokunma.
Yok.
Bana sakın dokunma.
şey, bir dakika beni dinleyebilir
Sakın.
Avukat hanım.
misiniz lütfen?
Sakın dokunma.
Beyefendi de bizle gelecek. Yo, gülerek çekmiyorum.
Yılmaz Morgül analist biliyor musunuz? Arkanızı dönseniz de karakter analizini yaptım sizin. Sakın. Sakın. Bir defa teşkilatta çalışan insanlar halkın içindeki insanlara bu şekilde davranış sergileyemezler.
Sergiliyorlar.
Yılmaz Bey.
Simge Hanım.
Ben sadece bir şey söyleyeceğim. Bir saniye Çağdaş.
Buradaki her şey yedi emine zimmetlidir.
Yılmaz Bey.
Evet.
Her şeyin tek tek kaydını alalım.
Biz bu konuyu biliyoruz. Biz şeye gitmedik. Doğru avukat yaptılar.
Zaptımızı tutalım.
Tamam, hayır bir şey söyleyeceğim. Abi polislere bağırmayın ya.
İfadeye gidecek.
Allah Allah, ben diyorum burada bayrak var diyorum, siz bağırıyorsunuz.
Ama dediği de Yılmaz Bey'in de doğru. Yani bu tarzda ben tanımam, manamam bu tarz konuşmaması lazım.
Bir sakin olun ya. Bir durun abi şimdi, bir sakin olalım ya.
Biz her şeyi kayıt altına da aldık.
Evet, Ertem Bey'i almamız gerekiyor.
Yok Yılmaz Bey.
Ertem Bey.
Ben sizin adınıza üzülüyorum.
Yılmaz Bey karar var.
İşte.
Ama biz ona gitmedik. Doğrudur. Karar da burada mevcut.
Ben sizle bir
Bizim burada olması, bu anda olması bizi üzdü.
Ertem Bey.
geliyorum.
Biz de elimiz armut toplamıyor. Siz görevinizi yapın. Tamam. Ertem Bey de avukat gelsin öyle gidecek.
Ya bu para için mi abi ya?
Tutuldu, zabıt için geldi. Aynen.
Bu borç da ödenmiş borç, ödendi, ispatlanmamış borç.
Senetten çekten döndü diyor.
Evet ama bu borç için yani icra olmaz yani.
Ya ama şöyle iddialaşıyorlar.
Abi parasından değil, düşmanlıktan.
Sinirlendirme yeter. Yılmaz Bey, ben Emniyet Genel Müdürü Yardımcısı.
Pili. Pili. Pili.
Bir şey söyleyeyim mi?
Neredesin Pili?
Yok, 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 yok.
Oğlum ben dünyanın en
<laughs> Bak.
Ama bir şey söyleyeceğim.
temiz kalpli adamıyım.
Yılmaz Bey bizi alkışlamamız lazım.
Sakın. Sakın.
Sen muhteşem bir insansın.
Kesinlikle doğru.
Sakın.
Sen muhteşem. Diyor ki ailemde diyor 17 tane, 17 yıldır.
Hayır bir de ben bakın beyefendiye dedim, hanımefendiye de söyledim. Arkasını dönüp gitse bile görüyorum. Ben hissederim.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim bak.
Ben çok temiz bir insanım. Bak annem bana benim bebek kalplimsin der.
%5 de olsa olmadı mı Yılmaz Bey?
Hissederim çocuklar. Yok, yok ben
%5 de olsa.
Hiç. Ne dedin?
hiç sakın.
Bozmadın oyunu yani.
Sakın, sakın.
Oyunu mu bozmadın?
Hani en ciddi polis noktası bile olsa onlara tek bir soru soracaktım, biteceklerdi.
Ne diyecektin?
<laughs> Atatürk'ün polisler üzerine bir özdeyişini söyleyin.
Ya sen ne tatlı. Ay başka bir şey söyleyeceğim.
Bittiniz.
Ben sana şöyle der miyim polis yani Ben misafirim, seni zor durumda.
Ha. Ha, polis hani şey yapma, bağırma, çağırma.
Sen benim için çarpışacaksın. Sen benim için orada çarpışacaksın. Sen orada bir güldün <laughs> zaten böyle.
Ha, ama hissediyorum ama.
<laughs> Çok güzel ama ya.
Hissediyorum ama ben. Ben hissederim.
Yılmaz Bey'e, Türkiye'nin en büyük sanatçılarından bir tanesine kocaman alkış.
Estağfurullah. O abi ben Allah kuluyum.
Seni çok seviyoruz biz.
Hiç sıfatlar öteki tarafa.
Bunu da anlayışına sığınarak yaptık.
Bak kıza dedim ki sen Müjdat Gezen'e gitmelisin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Akademiye.
O benim kızım gibi.
<laughs> Çünkü yapamıyorsun.
O benim kızım gibi. Bir şey söyleyeyim. Öldüm gülmekten. Avukat böyle durur mu ya?
Abi zaten ben hissetmesem niye güleyim?
Avukat masaya yumruk vuruyor. Hayır, bir de ne de güldün sen biliyor musun? Gayrettepe Adliyesi'ne gidelim ya sen böyle yaptın. <laughs> Gayrettepe Adliyesi'ne ya.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şu
Patlattın bizi ya.
anda emniyet müdürü olan eniştemi ararım. Aksaray görevli. Yener Yaşar. Ondan sonra Yener ya burada şu şu arkadaşlar var. Şunların bir GBT'sine bakalım mı? Bunlar polis mi?
Ama bozmadı oyunu ya.
Ulan ben manyak mısın?
Bozmadı ya.
Bir de yaşadım.
Sen.
Sinirlendiğim şey ne biliyor musun? Hani konuşması.
<laughs>